Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün P K X D'deki en sapık, terbiyesiz, kötü ve anormal hesapları inceleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım bunların sırrı ne? Siz bu hesapları sakın aratmayın ve incelemeye kalkmayın arkadaşlar. Ve dünkü çektiğimiz admini olan videomda adminin ismi Yeşil fakat numarası neden sıfır sıfır değil? Flickr orijinal Flickr mıydı? Benim pet yerim neden günlerdir açılmıyor? Hepsini araştıracağız ve bugün P K X D'nin tüm sırlarını çözeceğiz ve açığa çıkaracağız. Abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı.
Merhaba.
Merhaba Maya, ne haber?
Aa Özgü, ben niye buradayım?
Ee, şey, yoksun da oyunda pet yerim de açılmıyor. Aa.
Aa.
Bakın arkadaşlar, pet yerim günlerdir açılmıyor.
Aa. Neden?
Bilmiyorum ama ben dün bir şeyden şüphelendim.
Neyden?
Bir dakika yükselteyim son seviye.
Aa! Vay!
Vay, çok güzel.
Evde büyüyor.
Bakayım.
Oo, ev büyüdü.
Wow, harika oldu. İçi değişti mi?
Vay. Aa, artık büyütmen gerekmiyor evi.
Evet bak. <gasps> Havuç çok tatlı.
Aa! Turp değil mi o?
Havuç.
Vay, bakayım bir evine. To- şeyden hay görünümüne.
Bak.
Vay, resmin oldu orada bak.
Evet, değirmen falan da var.
Çok güzel.
Şimdi. Yaklaş yaklaş.
Ne oldu? Evet.
Bunlar bizi çok pis kandırdılar.
Niye?
Herkesi kandırdılar Maya.
Kim?
En baştan beri aklımda olan soru bence gerçek.
Ne olmuş?
Dün, dün biliyorsun orijinal admin ve orijinal Flickr'la video çektik.
Evet.
Ama bir şeyi fark etmedik.
Neyi?
Numaraları sıfır değildi.
Olur mu Özgü ya?
Or- evet orijinaldi.
Orijinaldi.
Adminle yazışarak oynadık ama numaraları sıfır değildi.
Değil miydi?
Ya değildi.
Emin misin Özgü?
Herkes yoruma yazmış ve ben de videoyu tekrar izledikten sonra gördüm ki üzerine tıkladığım kısımda numarası sıfır değildi.
Hadi ya.
Evet.
Biz nasıl fark etmedik?
Ya.
Neden peki ismi Yeşil?
İsmi Yeşil. Admin orijinal. Flickr da orijinal. Ama benim daha büyük bir şüphem var.
Ne?
Bunu destekleyen teorilerim de var bu arada. Admin ve Flickr aslında
E.
aynı kişi.
Ne?
Evet.
Gerçekten mi?
Evet.
Saçmalama Özgü, düşman onlar.
Sen Flickr'ı hiç gündüz gördün mü?
Gördüm.
Doğru. Ben de gördüm.
Evet.
Admin'i gece gördün mü?
Gördüm.
Ben de gördüm, evet. Bunlar değişiyor. Böyle sürekli admin değiştiriyor, anladın mı?
Hadi ya.
Hem glitch.
E adminin numarası sıfır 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 olduğu zaman da biz oynadık adminle. Aa bak gelsin o.
Onun da bir teorim var.
E?
Şimdi admin Flickr'a dönüşüyor ya.
E?
Hani. Bu arada hesaplarına bakalım. Hesaplarından göstereceğim.
E?
Şimdi bak, ilk önce Flickr'ın hesabına giriyorum.
Admin ikine gir Özge, admine bok atamazsın sen.
Ne?
Tamam mı? Ben admine laf söyletmem. Bug olmuş olabilir mi?
Admin'im. Bak, dün numarası böyle değildi.
Aa evet değildi.
Daha dün numarası böyle değildi.
Bir buçuk milyon takipçi yapmış Özgü vay be.
Evet.
Bug olmuş olabilir mi?
Bug olmadı. Çünkü tahmin et ne oldu?
Ne oldu?
Flickr'ın da numarası sıfır değildi.
Evet değil.
Ama ben aynı gün videodan önce Nimda'nın hesabına ve Glitch'in hesabına baktığım zaman numaraları sıfırdı.
E?
Ama evet.
Nimda mı? Glitch mi?
Evet.
Ne alaka Özgü Nimda ile Glitch?
Yani diğer kreatörler, yöneticilerin numarası değişmedi. Sadece o ikisinin değişti.
E şimdi de sıfır sıfır adminin numarası.
İşte dün böyle değildi.
Değildi işte, niye? Bug oldu.
Bug olmadı.
Ne oldu?
Flickr ve admin ya işbirliği yapıyorlar ya da aynı kişiler.
Saçma olma Özgü ya.
Bir de Flickr'ın hesabını göstereyim. Hadi admin böyle şey ya, politikacı, ne deniyor ona, Pollyanna. Bir de Flickr'a bakalım.
E olur mu Özgü ya? Admin candır.
Ha.
Tamam mı? Admin yalan söylemez.
Flickr bin basar.
A sıfır sıfır sıfır.
Bak, aynı anda düzelmeleri tesadüf mü sence?
Evet ya arkadaşlar, bu arada yönetici olma bug'ı diye bir şey yok. Arkadaşlar.
Evet.
Buradan bazı arkadaşlarımız var zannediyor herhalde. Bu arada Özgü, ben yorumlara baktım da herkes sana yalancı, sahtekar, düzenbaz, Özgü'ye inanmayın, admin sahte, ismini yeşile boyamış. Arkadaşlar ismini yeşile boyayamaz. Kim yapabiliyor onu ya?
Sen, bakın isminizi sadece bir bug'la sarı yapabilirsiniz. Onu da sadece kendiniz görürsünüz sarı yaptığınızı. Başkaları sizin isminizi sarı görmez. O yüzden bunlar gerçekti arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gerçekte de isim şey numaraları niye öyle çıkmış acaba?
Bilmiyorum. Ama şu an ikisi de aynı anda düzeldi. Ve Flickr'la admin yan yana gördün mü hiç onları?
Ne? E?
Hı?
Görmedim evet.
Ben gördüm.
Hadi ya.
Evet.
Ben dün getirirken admin gitti.
Ben de görmedim.
E gördüm dedi.
Görmedim.
Ha.
Hatırladım şimdi, o glitch'ti. Bakın arkadaşlar, hatırlarsanız e, Flickr ya da glitch miydi? Flickr'dı diye hatırlıyorum.
E.
Ad, Flickr ilk geldiği zamanlarda admin'e Flickr'ın burada bir shorts videosu var.
Evet işte bak orada yan yanalar.
Yan yana değiller. Görüntülerini ayrı ayrı almışlar.
Ha.
Aynı karede yoklar.
Emin misin Özgü, sanki aynı karedeler.
Ya yoklar!
Ama böyle saldırıyordu o ona.
Allah Allah!
O ona saldırıyordu, o da böyle kaç.
Nimda ismini değiştiremez mi? Ayrıca Nimda da glitch.
Ah! Özgü! Bak!
Hatta, hatta şüphelenmesinler diye Nimda cinsiyet değiştiriyor.
Yok artık!
Tabii kostüm değiştirirken cinsiyet değiştiriyor.
Kız mı oluyor?
Evet. Bu arada teorim bu kadardı.
E. Emin misin Özgü? Arkadaşlar siz ne düşünüyorsunuz?
Şuraya yazıyorum.
Yorumlara yazın.
Bak benim bunu edit falan yaparsınız bilmiyorum. Ne yaparsanız yapın, tamam mı? Nimda, Glitch, Admin'de Flickr. Bu kadar.
Özgü ya dediğin bir kere akla mantığa uymuyor Özgü.
Aynı kişiler. Admin ve Flickr aynı kişi. Nimda ve Glitch aynı kişi. Hepsi bir kurguydu. İnsanları birbirine düşürmek için.
Aslında biz adminle Flickr'ı yan yana getirecektik arkadaşlar. Çağırdık ama ikisi bir araya gelmiyormuş.
Evet, öyle dediler.
Öyle demişlerdi.
İkisi aynı anda gelemiyormuş. Admin ve Flickr ayrı ayrı geliyorlar.
Bir araya gelmek istemiyorlar dediler bize.
Ayrıca sen Flickr'ı çağırmaya gittiğinde ve Flickr'a yazdığında biz kurnazlık yapıp admin'i de orada tutacaktık. Admin, hem admin hem de Flickr yapacaktık.
Evet.
Ama admin nasıl olduysa haberleştiler herhalde ve gitti.
Gitti. Gitti. Bir anda gitti.
Ve Flickr oyuna girer girmez onun evi gitti.
Evet arkadaşlar. Bunu da anlamadık. Arkadaşlar siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın.
Maya,
Ben numarasının değişmesini bug oldu diye düşünüyorum Özgü.
bence tesadüf değildi. Şimdi en sapık, terbiyesiz, üslupsuz, ukala hesapları inceleyeceğiz.
Aa. Aa. Ay. Hadi ya.
Evet, bakalım ne yazmışlar.
Arkadaşlar siz sakın aratmayın bak sakın. Biz sizin adınıza şey yapıyoruz. Böyle ter, çok terbiyesiz bir şey olursa sansürleriz değil mi?
İsme bak ya.
Aa, aa, oldu mu bu?
Yakışıyor mu arkadaşlar?
Bu nasıl bir isim? Bak söyleyemiyoruz bile.
Yok artık.
Ay var gerçekten.
Ben yoktur diye tahmin ediyordum.
Ben de sallıyorlar diye.
Sapık.
Allah seni belanı vermesin.
Sapık.
Sapık.
Kimler takipçileri var bir de.
Puh. Aa.
Bak.
Ay bir tane daha var.
Aa!
Bak bir ona.
Burada arkadaşlar bu ne ya?
Ne yapıyorlar?
Bir şey yapmıyorlar da şurayı kediyle sansürlemiş. Ne yapıyorlarsa artık.
Aa, Altay'ın bir.
Altı ne? Aa.
Aa, pislik ya.
Dondurmayı nasıl yiyor görüyorsun değil mi?
Neyi artık ima ediyorsa.
Bak şunlara bak, altında kaka bırakmış. Diğer kızla arka arkaya sarılıyorlar.
Aa. Ay ne kadar terbiyesiz ya. Ne yapıyor?
Bak. Demin arka arkaya gelen iki kız.
Ay. Arkadaşlar siz sakın bu hesapları aratmayın. Bakmayın. Ya kovun gitsin sizi de takip ediyorsa. Ay pislik ya.
Bu nedir ya?
Pislik ya.
Gerçekten ben böyle bir şey görmedim.
Ben de.
İğrenç.
Diğerine bakalım Özgü.
Şeytan.
Aa.
doksan bir yirmi.
Bakmıştık buna sanki ha.
Yok, bu numarası farklı. Oha.
Aa.
Bu ne ya?
Bu ne ya?
Aa, sapık.
Aa. Ay.
Ay.
Allah'ın sapı.
Koskoca şeytana yakışıyor mu ya?
Puh, pislik.
Etiket, kızgınlık.
Aa.
Kim etiketlemiş? Aa.
Aa! Gene sana bulaşıyorlar.
Ya bir dakika ya. Bir dakika. Her videoda niye yanan ben oluyorum?
Sen bakıyorsun Özgü, senin fikrin.
Bir dakika, siz nereden tanıyorsunuz kardeşim beni? Nasıl etiketliyorsunuz?
Gerçekten ya. Arkadaşlar böyle etiketleniyor bu kişi ya.
Bu nedir ya?
Bir denesene. Bir denesene. Be- beni etiketle. Bak benim de numaram sıfır sıfır ya.
Bir de şeytan gibi yapmış mı?
Bir denesene Özgü.
Gözünü se... Bir tane daha yapmış. Bu nedir ya?
Aa, bir denesene Özgü. Bir fotoğraf çek.
Deneyeyim deneyeyim al.
Çek.
Al denedim.
Kreatörler etiketleniyor diye bir şey var.
Tarafta bak olmuyor.
Olmuyor ya.
Sadece fotoğrafta çıkan kişi etiketlenebilir.
Bazıları şey demiş. Kreatörler etiketlenebiliyor abla, seni öyle etiketliyorlar demiş.
Etiketlenemiyor ki.
Biz niye etiketleyemiyoruz?
Ben bir kreatörü de etiketlemiyorum ama admini falan mesela.
Evet. O yönetici. Basit bir kreatörü de etiketleyemiyoruz.
Resmen beni etiketlemiş ya. Ne istiyorsunuz arkadaşlar benden?
Ay başım belada Özgü.
Hayır bak, rastgele bir hesap açıyorum. Ben etiketlenmişim. Orada öyle Özgüş T V diye duruyorum yani.
Yapacak bir şey yok Özgü. Senin hesap artık elden ele elden ele.
Herkes tanıyor.
<laughs> Değil mi Özgü? <laughs> Ay ne kadar. Aha.
Komik mi? Ha? Biz niye gülmedik?
Yok be.
Biz gülüyor muyuz?
Gülmüyorsun. Kimse gülmüyor.
Ee?
Fark etmiyor.
Bu da artık bir daha etiketlen olursa şikayet edeceğim yani.
Et Özgü evet. Ne istiyorsunuz bu kızdan ha?
Sen bana bak, senin işin lan bunlar.
Yo vallahi değil Özgü, saçmalama ya.
Aa, bakayım.
Aha bak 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 bak. Bak triplere diye profil fotoğrafı mı olur yani?
Ada bak. Ada bak. İsme bak bir de ya.
Lotus ha. Ne yapıyorlar bunlar arka arkaya?
Ne yapıyorlar? Aa.
Aynı kişi. Girl power demiş bir de.
Ay.
Evde tek başına.
Arkadaşlar siz sakın sakın bu hesapları, ıy, pislikler.
Pislikler.
Öpücük göndermiş sağa sola ya.
Arkadaşlar siz böyle şeylere bakmayın lütfen.
Neyse bu çok kötü değildi ama.
Aynen.
Deminki bayağı kötüydü Özgü. Nasıl ya? Hele ilkinin ismini hala aklımdan çıkaramıyorum.
Resmen tehdit ediliyorum.
Evet ya, ben de fark ettim biliyor musun? Seni tehdit ediyorlar Özgü.
Ben böyle bir şey görmedim.
Senin hesabını çalmak istiyorlar. Aa.
İsmi Maya. Petini.
Ben ne alaka ya?
<laughs>
Bir dakika.
Etiketi göstermiş yine.
Bu ne? Arkadaşlar şikayet edeceğim ya. Yeter artık.
Arkadaşlar herkes bizi etiketliyor. P K X'de de adımız çıkmıyor.
Ben bu videodan sonra polise gidiyorum.
Bir dakika. Ben burada niye gelinim?
Ben bir dakika. Ben burada niye pembe ve çok muhteşem bir şekilde kıyafet giymiş?
Başlarım lan. Sen en son onu giydin çünkü.
Ben...
Şu an üzerimde o var.
Evet ya.
Benim şu anda üzerimde bu mu var?
Ne var?
Bak, yeni gelen güncellemede gelen kıyafetler var.
Ay evet. Sen burada gelinsin.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum ya. Ben şikayet etmeye gideceğim. Yeter artık arkadaşlar, nasıl etiketliyorsunuz?
Etme.
Biz niye yapamıyoruz ya?
Ha, burada burada da etiketlemiş.
Aa, evet.
Bir dakika. Ha.
Ha yok. Oy.
Bu kim?
Bak fotoğrafta olan kişi etiketleniyor.
Niye aynı fotoğrafı iki kere paylaş? Niye hep bu kız?
Evet ya.
Hem de Lovely adı.
Allah Allah.
Ha, bunlar diskoya misko.
Aa, aa, yok artık.
Oha yani. Yok. Aşağı indikçe derinlere iniyor. Bu ne alaka ya?
Ay yok in. Ay dur Özgü, ben bakamayacağım.
Bir şey yok mu ya?
Ha.
<laughs> Bir de bakamayacağım.
Yok yani her indiğimizde kötüleşiyor.
Aa ya.
Aa.
Neşeli. Bu şiplemiş mi?
Aa. Bir dakika Özgü.
Resmen şiplemiş. Full kızlarla takılıyor fark ettiysen.
Fark ettim.
Aa. Bu nedir ya?
Aa. Bu nedir ya? Yani tamam masumca düşünmek istiyoruz da yani Milki. Yapma böyle şeyler ya.
Yani bu, bu ne ya?
Niye böyle fotoğraflar paylaşıyorsunuz arkadaşlar?
Çok fesatsınız.
Tamam hepsi öyle değildi ama yani çoğu fotoğraf bayağı ayıpçı Özgü, ayıpçı bunlar ya. Aha var.
Aha. Şimdi bu ne ya?
Aa! Bak bak. Oradaki fotoğraf farklıydı, oradaki fotoğraf farklı.
Maya.
Ne diyor?
Sizi seviyorum Maya ve Özgü. Sevmesem olur mu?
Gerçekten bu ne tip diyor?
Maya.
Ne?
Biz korkmaya başlıyoruz çünkü.
Gerçekten arkadaşlar ya.
Bizi ne yapıyorsunuz bilmiyoruz. Takip ediyorsunuz galiba.
Bir dakika, o fotoğraf farklı. Bak şuradaki fotoğraf farklıydı. Fark ettin mi?
Evet, evet. Profil fotoğrafı farklıydı. Ama girdiğimiz zaman farklı bir profil fotoğrafı.
Bakın arkadaşlar, bu fotoğrafı aklınızda tutun. Bak şimdi geri gel. Bak ara de.
Ha, dur ara diyeyim. Bakın. Bak.
Bakın.
Profil fotoğrafına bak. Ama profili gör dediğiniz zaman buna dönüşüyor.
Aa! Oha! Nasıl yapmış?
Bilmiyorum.
Vay be.
Evet. Şimdi bakalım. Aha.
Aha.
Bu tip ne ya?
Bakalım. Normal bir tip şimdi.
Normal, tamam.
Bakalım.
Z.
Kalp.
Çıplak.
Aa!
Üstü çıplak.
Çıplak bu.
Bir de Z kalp koymuş, çıplak bir şey. Bu ne sapıkça bir şey ya.
Gerçekten ya. Bu ne ya?
Diyor ki yani, demek istiyor ki e, Z kalp, Z'yi seviyorum, üstündekini çıkarmış, anlayın artık yani.
Ay terbiyesiz.
Bir de gülüyor.
Ahlaksız.
Aa.
Bu ne?
Ne yapmış bu ya?
Arapça bir şey yazmış. Allah Allah.
Bu baksana. Bir şey içiyor gibi yapmış. Bu kız kim? Kendisi değil.
Bilmiyorum.
Aa, yok artık.
Aa!
Yani
Arkadaşlar saat şeyi o ya. İngilizce'de. Ay geç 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 Özgü.
bak üstünde yine bir şey yok.
Tamam anladım, geç.
Ve bak şuraya bak.
Ay gerçekten terbiyesiz.
<laughs>
Pislik ya. Allah'ın pisliği.
Aa.
üç yüz yirmi beş kişi ne yaşıyor ya, bunu takip ediyorlar.
Bak. Kucağına bak, kucağına kız var.
Aa. Bu ne arkadaşlar, siz sapık mısınız?
Burada ne var?
Niye bunu takip ediyorsunuz?
Bir ayrılıyor bir barışıyorlar herhalde.
Aa, sapık sapık Özgü. Bu yaşta ayrılma barışma mı olur? Ne yaşayacak?
Z'ye takıntılı bu kimse.
Ay, evet ya.
Aa. Bir de okulda, sınıfta bir de.
Aa. Ay.
Bu bayağı en kötüsü buymuş bu arada.
Gerçekten en kötüsü buydu.
Anne.
Saatin şeylerini kendi sapıkça şeylerine dönüştürüp gözüne orasına burasına takıyor. Fark ettin mi?
Evet.
Arkadaşlar siz bilmeyin. Bilmeyenler bilmesin. Bilmeyerek daha devam etsin bilmeden ya. Yeter artık. Bu nedir ya?
Ormanın orada bir kızı çekmiş ve ağlarken. Yani diyor ki ormanın...
Ay tamam Özgü, tamam sus, anladık ne dediğini. Anlamayanlar da anlamamış olarak kalsınlar lütfen.
Gerek yok anlamanıza. Evet, şimdi böyle bir hesabımız var.
Evet bakalım.
Bakalım.
E normal bu.
Hayda, admin oynamış.
Ha, aa, or, ha yok Özgü, orada şey admin var ya.
Ha, dünyadaki. Ee, tamam kız olabilir yani.
E tamam olabilir. E olabilir, atlet don takımına işte.
E tamam, atlet don takı. Hayda.
Aa!
Yeter ya.
Yok artık. Arkadaşlar niye çırılçıplak oluyorsunuz? Ayıp ya.
Bunun, bunun altı da çıplak.
Ay, ay.
Sansürde yok.
Aa, aa, aa.
Aa! Bir soru işareti koymuş şerefsiz.
Bir de sokakta geziyor. Böyle...
Ay.
Bu nedir ya? Burada ne anlatmak istedi?
Arkadaşlar yapmayın, yapmayın böyle şeyler.
Evet.
Madem bunlar yapıyor, bunlar sapık. Siz de bunları takip etmeyin canım.
Görüyorsun değil mi? Bilerek alttan çekiyor sapık.
Bu ne?
Birine takıntılı.
Ay evet.
Aa.
Bayağı takıntılı.
Ne yapıyordunuz ki burada? Bak iki kişi var.
Gerçekten.
Birinin peti var, bu tarafa bakıyor.
Aa!
Aa.
Terbiyesiz.
E bu benim karakterimdi.
Tamam Özgü, tamam bakamayacağım ben. Evet ya. Sana mı takıntılı acaba o?
Maya.
Efendim?
Etiketlememiş kimse.
Yok yok.
Aa, aynı yatakta yatıyorlar. Arkadaş diyor bir de.
Aa!
Kız mısın, erkek misin ya?
Gerçekten ya.
Aa.
Aa, cinsiyet değiştirmiş bir de yok artık.
Yani böyle bir şey. Bakar mısın? Eline tutuş.
Gerçekten kızmış.
Ne yapıyor be bu? Ayıp ya.
Ayıp arkadaşlar, ayıp. Böyle şeyler yapmayın.
Yani ben böyle bir şey görmedim ya.
Ben de görmedim ya. Kapat şunu, kapat.
Bunlar nedir ya?
Allah aşkına ya. Bu ne sapıklıktır. Bu arada Özgü, senin pet yerin neden yok?
Ne? Onu hiç bilmiyorum ya.
Bir baksana.
Admin galiba bize engel olmaya çalışıyor arkadaşlar. Bizim bulduğumuz...
Ay evet ya. Senin onca petin yok oldu Özgü, ne düşünüyorsun? Hayır ben oradan buradan pörtlerim. Diğerleri gelemiyor. Ne yapacaksın?
Bir dakika.
Ha?
Şunu gözünün önünde söylemek istiyorum bir saniye.
Sence ne olacak? Sence seni atıyor mu? Atmak üzere mi?
Maya.
Yoksa senden artık bu...
Bana bak admin. O kadar video konusu buluyoruz.
Ya da sen... Ama bak bir şey diyeceğim Öz.
Çekelim diyoruz.
Ama bak bir şey diyeceğim. Var ya seni uyarayım.
Hayır yani. Diyorum ki pet yerimi açayım.
Bence var ya Öz.
Maya'yı çıkarayım.
Bir bence Öz.
Vesile'yi çıkarayım.
Özgü bir dinle.
Onu kötüleyeyim, ağzına edeyim mesela, efendime söyleyeyim.
Bir dinlesen Öz. Ö, Özgü ben.
Bir dakika.
Tamam da yani bence var ya Özgü bak bu kadar bağırmadım.
Başka birilerini de çıkarmak istiyorum. Senin birinci seviye petlerin var be.
Oh.
Kendin utan gerizekalı.
Özgü. Özgü bak bu kadar.
Takipçilerin senden daha üst seviye petleri sahip.
Bu kadar. Bu kadar şey yap.
Mutasyonlu petlere sahip.
Boto verdi ya o sana.
Bence sen benim petlerimi kıskan.
Özgü. Özgü! Sana diyorum ya. Bu kadar bağırdığın için, admini yerin dibine soktuğun için sana ceza veriyor olabilir mi? Diyecektim. Bir dedirtmiyorsun ya.
Doğru. Doğru. Tamam.
O yüzden biraz kibar mı davransan acaba?
Şş, Özgü, Özgü, Özgü kendini tut Özgü.
Ay pardon. Gribim de.
Tamam Özgü. Bak pet yerini aç bir. Kapatıp aç. Bir özel dünya aç. Arkadaşlar bu var ya günlerdir düzelmiyor.
Bu arada eskiden özel dünya açtığımda e, düzelir de birileri petlerimi kıskanmış galiba.
Özgü susana.
Kendisinde birinci seviye petler olduğu için.
Sende de öyle.
Ben de öyle değil ki. Maya var.
Sanki sende çok değişik.
Ha, Pumps istediğim için yapıyor. Tipe bak.
Olabilir.
Allah cezanı verir böyle.
Bir baksana. Özgü. Bir açsana.
Bakın.
Bakın arkadaşlar bu
Açılmıyor yani.
bu günlerdir düzelmiyor arkadaşlar. Bu kanayan yaramız. Adminle oynadık. Özgü pet takas edecekti. Bak gene açılmadığı için ben takas etmek zorunda kaldım ya. Benim için o güzel olmadı mı oldu. Ben de bir sürü adminin petinden mesela Boto peti bende var. Özgü. Boto peti var ya, o kadar şey üstün bir petmiş ki kimse bulamıyormuş biliyor musun? Adminin sana verdiği pembe böyle timsahımsı şey. Var ya o benim oldu mesela. Allah'ım ya ben çok şaşırdım. Ah Allah'ım çok sevindim. Bu arada Flickr'ın peti de bende oldu. Bir tane karga peti var ya, o da çok bulunuyormuş ama Boto, Boto'yu herkes sevindi değil mi?
Sevin.
Ben, ben var ya baya çok güzel ya.
Güzel mi? Güzel mi? Hı? Güzel. Beğendin değil mi?
Allah ben onu şimdi var ya beşinci seviye yapacağım.
Ha. Benim bir pet yerim gelsin. Ben onları senden almazsam özgü değilim.
Ben onu beşinci seviyeye yapacağım.
Tamam mı? Ben onları senden alacağım.
Özgü bana verdi.
Ben gidiyorum.
Bana verdi onu.
Ben gidiyorum. Benim pet yerimi açmaz.
Veremem ben sana. Admin bana verdi onu. Ben veremem Özgü.
Yunus'u alacağım.
Kusura bakma Özgü.
Alacağım yani.
Hayır Özgü veremem.
Alacağım, yapacak bir şey yok yani.
Veremem. Seninki zaten açılmıyor. Açılmıyor ki. Her yeri yıktı döktü gitti ya. Hayret bir şey. Ben admine söylerim arkadaşlar. Hiç açmasın onun pet yerini, onun petleri hep sıfır kalsın. Ne dersiniz ha? Yorumlara yazın. <laughs> Hoşçakalın arkadaşlar.